Canlı yayın birinci bölüm. <laughs> Tamam dostlar. Saat ne? Oha. sıfır on altıdı. E, gecedir. on ikinin yarısıdır mı net? <laughs> Gece yalancı canlı yayın. Ee, ne olur ben bir daha otuz abone ee, şaştım. Bir daha ben bir daha elli abone elli yayın. Canlı yayın. Doğrudan açacağım canlı yayın. Gözüm var, yoxum tökül. Hmm. Neylesek? Her temayı belirlemeden video çekesim geldi. Niye çektim ben de bilmiyorum. Ee, update'i çeksem olmaz. Hmm. Gizli ya, yok, buglar gösterim. Tek başına eləyəcəyiniz buglar. Məsələn, trolleyebileceğiniz buglar. Kimse ev tam. Kapısı kilitli bir ev axtarır. Gördüğün gibi ev kilitlidir. Bu çok herkesin çok nəfərin bildiğiydi. İçeri daxil olmadı. İndi əvvəlcə bir dənə bu yer yatağından götürürük. Sonra kameranızı içeri qatlayıb belə qoyursunuz. Yatağın belə burası içeri qat. Yani eğer sizin iş- bakın gördüğünüz gibi içeri daxildeyim. Belədir bu da. Gördüğünüz gibi belə bir bugumuz da var. Ben bunu adamlardan ban yedim sonra. Adamlar her zaman tro trollu pullarını uğrayırdım da. Ee, başka bilmiyorum. Ha, bir de iki nəfər eləyə biləcəyiniz bir bug var ama o da eləyə bilməyəcəm indi. Dostum yanımda değil de. Neynəsəm? Chat. Neynəsəm? <gasps> Rock bir de buraya oyunda bu oyuna G T A beşe gönderme var. Rockstar oyunun yapımcısıdır. Bilmeyenler için yine diyeyim, çok nəfər bilər də yəqin. Ee, video bir anda kesilerse artık iş mənliyi değil ona göre.
Neynəsi? Oo, belə parkur eləyək mi? Parkur. Parkur failed. Tam yaxşı, normal parkur. Mən bacara bilməyər parkur. Adamı trollaya bilər. Bari mən bari adam trollayacağım. Bu videonun konusu adam trollamaktır. Şimdi adamın evine girdim. İndi maşınına girdik de. Ne bilirsiniz mi? Hem bu bir bug sayesinde alınan bir şeydi. Ben kaçar. <laughs> Yine adamı bezdiririm yani o kadar. Merdiven silmeyeceğim. Çıkabilirik de. Merdiven silmeyeceğim ama. Yaxşı parkur. Ee, dostlar indi videoyu kəsirəm.